İçinde umut ve neşesi olan evlerin modası çoktan geçti. Hamasetten uzak sohbetler mazide kaldı. Tanıdık herkes yabancı oldu. İnsanlar birbirinden kaçıyor. Düşene bir tekme de öteki atıyor. Velhasıl kelam acınacak haldeyiz. Cebimizde para var ama yüreğimizde kimse yok. Selamsız, sabahsız olduk. Artık izinsiz dost kapısı bile çalınmıyor. Nasılsınla iyiyim arasında sıkışıp kalmışız. Sarıp sarmaladığımız tüm güzellikler bir bir yok oluyor. Kalabalıkların içinde yalnız, yalnızlığın içinde kalabalık bir hale geldik. Örf, adet unutuldu. Kul hakkı desen kimse ağzına dahi almıyor. Samimiyetten uzak, gösteriş meraklısı bir toplum olduk. Yazık ki bilemedik hayatın içinde biz olmayı, sevmeyi, sevilmeyi unuttuk. Belki bir gün terse döner anahtar. Bir kapı açılır karanlığın tam ortasına. Ulaşır intizarımız yaldızlı sabahın seyrine. Tek heceyle açılır açılmaz sandığımız kapılar. Melekler gülümser yüzümüze ve göğsümüzün tam ortasına tomur tomur umut ilişir. Belki bir gün bembeyaz bir sayfa sunar bize hayat. Açılır açılmaz sandığımız tüm kapılar. Dağılır, gider üzerimizden kara bulutlar. Belki bir gün ruhumuzda güller açar. Isıtır yüreğimize bir dost eli. Parıldar gökyüzünde mavi. Gözlerimizde güneş, avuçlarımızda umutlarla bulutların seyrine dalarız. Bir fincan kahve, yöresel bir türkü ve bir şiir eşliğinde can bulur düşlerimiz. İyilik yolumuz, hakikat şiarımız ve vicdanımız yüreğimizin sesi olsun. Yüreğimizin sesi. Rastgele, rastgele.